Kraliçesi diye de bilinen Sandra, Meksika mafyalarınca tanınan ve saygı duyulan bir isimdir. Beltran, doksanlı yıllarda Sinaloa Kartel'in kurulmasında büyük bir rol oynamış ve çeşitli suçlarda ismini duyurmuştur. Uyuşturucu ve kokain işlerinde kendini geliştirmiş ve servet üzerine servet kazanarak dünyanın en korkulan kadınları arasına girmeyi başarmıştır. Fakat daha sonra yakalanmış ve hapis cezasına çarptırılmıştır. Uyuşturucu işinden sağladığı kazancını tekstil ve emlak sektörüne başarılı bir şekilde aktaran kadın, kirli parasını ustalıkla aklamayı başarmıştır. Hapis cezasını çektikten sonra dışarıda büyük ve ihtişamlı bir yaşam onu bekliyor olacak.
Giren Hano bütün gün sevgilisi Solax Ligor'u takip etmeye başladı. Kimi zaman haraç aldığını görüyor, kimi zaman kavga ettiğini. En son gece yarısı hamama girdiğini gördü ve peşinden gitti. Kapı açılır açılmaz oğlunun hamamda hamam oğlanı olarak çalıştırıldığını gördü ve deliye döndü. Hamamda odunları yarmak için duran baltayı kaptığı gibi o hamamda bulunan yirmi bir erkeği baltayla tek tek öldürdü. Birkaç gün içinde bütün İstanbul Hano'yu öğrenmişti. Dönemin iç isyanları ve dış savaşları Hano'nun yakalanması için başlatılan çalışmaları engelliyordu. Bir sene kadar bütün semti haraca bağlayan Hano, kendi adamlarını çoktan tutmuştu. Devrin erkek kabadayılarını haraca bile bağlamıştı. Haracını ödemeyen erkek kabadayıları ise kaçırtıp İstanbul sokaklarında döverek rezil ediyordu. Servetini belki de yüze katlamıştı ve
Aylık kazancı beş yüz bin doların üzerinde bir geliri olan Paraguaylı bir uyuşturucu mafyasının başında bulunan Thelma Wright, bu makama bin dokuz yüz seksen altı yılında eşinin öldürülmesi üzerine gelmiştir. Daha sonra bu süreci anlatan ve nasıl mafya kadını olduğunu anlatan Wright o günleri şöyle anlattı. Eşim öldüğünde herkes bana bütün mirasını bıraktığını ve çok zengin bir kadın olduğumu sandı. Fakat eşimin bana bıraktığı sadece çocuklarım ve ondan nefret eden büyük bir düşman kesimiydi. Karar vermeliydim. Ya çocuklarım ve ben öldürüleceğim ya da bu oyunda yer alıp savaşacağım diyerek buna özel bir kitap çıkarmıştır. Yaşayan Jennifer Thompson henüz yirmi yedi yaşındayken mafya lideri olan kocasının öldürülmesi sonucu işi devralmış ve uyuşturucu ticaretinde söz sahibi olmuştur. Oğlunun mezuniyet töreni için gittiği okulda tutuklanan Thompson, hapiste Hristiyanlık ile tanışmış ve din değiştirmiştir. Şimdi ise gençlere uyuşturucudan uzak durun diye öğütler vermektedir.